Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir elveda videosudur. Uzun bir konuşma yapacağım. Short videosu paylaştım çünkü bu videoyu hepinizin görmesinden. Şu an abonelerim aktif olmayabilir çünkü gece değil. Şu an saat 12:48 geçiyor. 12:48 geçtiği için tüm abonelerim şu an aktif olmayabilir. Ve ben hesabımı kapatmaya karar verdim. PKX'ye de belki gireceğim. Her gün gireceğim günlük ödüller için. Ama asla aktif, çok aktif olmayacağım. Belki bilmiyorum, mutlu olursam çok nadir video paylaşacağım. İşte çok nadir video paylaşırım belki. Ben artık kanalımı kapatacağım. PKX'de hesabım çalındı. TikTok hesabım çalındı. Instagram hesabım ban yedi. Para cezası yedim. Yemedim aslında, yiyeceğim belki. Bilmiyorum, birisi beni şikayet edip duruyor. Yakında para cezası yerim zaten. Ben sadece dedim ki benimle tanışabilir miyiz dedim. Ben de hayır dedim. Sonra bilmiyorum ki grubumuzu almıştım. Orada sadece birisine up demiştim. O da şikayet edip duruyor, kısıtlıyor falan. Para cezası falan yiyeceğim belki. Engelliyorum. Tüm hesaplarından gidiyor. Giriyor grubumuza. Yani ben artık bundan bıktım diyebilirim. Artık sizi özleyeceğim. Ama artık gerçekten buna bir son vermeliyim. Gerçek yaşım 14. 14 evet, 16 değil. Aslında 15. Doğum günüm vardı. Hiç kimse bilmiyor ama benim doğum günümü. Zaten açıklama kısmına kim bakar ki? Her neyse. Açıklama derken yan kanalımızın isminin altında var. Ve ben artık sıkıldım bu oyunlardan, savaşmaktan, bu hayattan. Her şeyden çok sıkıldım. Daha fazla konuşma <clears throat> yapmayacağım. Olan oldu artık. Hoşçakalın diyelim. Zaten hiçbir zaman mutlu olmadım ve hala da mutlu olmayacağım. Belki yıllar sonra hayalimi gerçekleştirebilirim.
Mutlu olursam atarım. Yani çok nadir mutlu olduğum için asla atmayacağım. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.